Dolu kalbimde. Dur. Ara ara dolu kalbimde. Başa başa sara sara. Ara ara dolu kalbimde. Başa sara sara. Ama tek elle yapamıyorum çünkü bu fıstık var.
Sen daha fıstıksın.
Bakın. Ara ara dolu kalbimde. Başa sara sara. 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 Bu arada bir şey göstereceğim ben size. İşte bu fıstığımız geldi.
Öpme, öpme, öpme. Ağzına kıl gider.
Öpmedim.
Ağzına sürme. Tamam yapma öyle, korkar annem korkar.
Bakın hiç hareket etmiyor. Anne, bir gün beni denize yüzmeye götürür müsün?
Efendim. Deniz sezonu bitti.
Niye?
Deniz sezonu bitti.
Niye?
Ne oldu? Ha?
Sevdiğim geliyor.
Ne geliyor?
Sevdiğim sevdiğim anne.
Tanem dondurma söyledi. Ben yesem mi yemesem mi diye şu an çok düşünüyorum.
Çok sıcak ondan dolayı.
Tabii dondurmanın kalorisi bayağı yüksek oluyor.
Anne, anne, anne.
Güzel mi?
Gel.
<laughs> Sevdin mi? Afiyet olsun.
Ben de sen de al.
Aldım ben de. Dayanamadım aldım.
Dondurma, dondurma.
Evet. Ben de dayanamadım aldım. Evet Tanem şu an.
Hadi.
Teşekkürler. Abisiyle konuşuyor. <laughs> Şunları alabilirsiniz. Neden öyle yapıyorsun? Ben de dondurma yedim. Şimdi çay içiyorum.
Evet. Evet, evet. Karıştırıyorum.
Çorba yaptın onu.
Evet.
Bak abi seninle konuşuyor.
Ne oldu? Bay bay.
Tanem yine yapacağını yaptı. Bakar mısınız?
Ya! Gösterme. Anne arkadaşlarım Tamam.
Tadı nasıl?
Mükemmel.
Güzel mi?
Dondurma gibi.
Ben de bakabilir miyim? Merak ettim.
Çok az bak, çok az.
Çok az mı?
Yeter. Yeter.
Harikaymış.
Sen de yaptırsaydın. En güzel şeyleri ben yaptırıyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Biliyorum yani güzel olduklarını.
Ay, biliyor musun?
Evet.
Hiç masrafın bitmiyor ama senin. Çok lezzetli değil mi? <laughs>
Mükemmel. Ama en güzel, ama en mükemmeli kedi.
Ne alaka şimdi?
Bizim kedimiz.
Ne alaka şimdi?
Hmm.
Değil mi? Ne? Ne?
Dayanamadım ki bunu da yiyeceğim.
Şimdi spora geçtim. Merhabalar. Balık sezonu açıldı. İlk balığımızı yiyeceğiz bu sene. Bu sezon. Merhabalar. Malum balık sezonu açıldı. Bu sezon ilk defa balık yiyeceğiz. Mezgit almış eşim ama biraz küçük. <laughs> Zor ayıkladım. Ama yine de bazı yerlerinde büyüklükler var. Bir de pancar çorbası yaptım. Karadeniz'e özgü. Şöyle. Tanem sabırsızlıkla bekliyor balığı. Ama şu şekilde. Tanem sabırsızlıkla beklerken balığı bu şekilde kendine buraya yer yapmış. Uyumuş. Bakar mısınız? Tanem taşa taşa doğru uyumuş. Şimdi kaldıracağım bunu, yerine yatıracağım.
Balık yiyecekti. Eşimle oğlum gelmedi hala. Sanırım yoldalar, gelirler. Ben de birazdan kızartmaya başlayacağım. Karadeniz'de gündüzleri sıcak oluyor ama akşam serin olmaya başladı. Buralar soğudu. Ben şimdi kızartmaya başlayayım. Biz hazırlandık. Şimdi Songül'le beraber kahve durağına gidiyoruz.
İnsanlar şeyde ama da ben seni çağırmayacağım hiç. Hiçbir yerlere çağırmayacağım.
Kızları da aldım. Gidiyoruz.
Ve hiçbir şey yapmıyorum. Gel ne yapalım biliyor musun?
Orada biraz oturacağız. Bakalım sıkılırsak çarşı tarafına gideceğiz.
Çok iyi fikir geldi. Hem sen yapacaksın, hem sen tutacaksın hem de ben.
Kızlar hiç susmuyorlar.
Dur gel. Dur dur be. Hani bu kolumu geçir.
Hiç susmuyorlar.
Koltuklarımız dolu diye almadım.
Songül'le buluştuk. Biraz önce bir kahve şeye geçtik, kafeye geçtik.
Ay çok tatlı.
Tanem bırakır mısın anneciğim?
Tanemin
Tanem dayanamıyor. Evet.
Saldıracak sandım beni.
Songül.
Yok küçücük saldırmıyor.
Merhaba. Bayağıdır biz kaç bir ay bir ayı geçmiştir herhalde.
Uzun süredir, evet. Evet, bayağı bir oldu, uzun süre oldu.
Evet.
Ya şurada fotoğrafımı çeksene.
Tamam.
Beni çekme.
Biz aslında kahve durağına gidecektik. Haberleştik Songül'le. Kahve durağında tadilat varmış, çalışma varmış.
Çalışma. Tadilat. Aha.
Küçücük bir yer.
Evet, Tanem oranın oyun parkını çok seviyor.
Evet.
Ama bizim orada da vardı. Songül tabii oraya <laughs> gelmek istemedi. Çarşıda buluşalım dedi. Geldik, tadilat varmış. Yukarı, biraz daha yukarısında Korlus değil mi?
Korlus.
Evet, Korlus var.
Aha.
Oraya gittik. Masaya oturduk ama <laughs> çocuklar <laughs> evet, kızları oyun alanına gönderdik ama beğenmediler.
Kızlar beğenmedi oyun alanını. <laughs>
Biz buradan sıkıldık dediler. Geldiler yanımıza. Tabii biz de <laughs> kalkmak zorunda kaldık.
Yani içeceklerimizi söyleyemedik.
Evet. Şimdi ama Melek teyzemin oraya gideceğiz. Orada biraz otururuz.
Ben de Elisa ile oynarım.
Ondan sonra evet. Ondan sonra bizim o taraftaki kahve durağına gideceğiz. Tanem orada daha rahat oynuyor. Orayı seviyor. Hatta demişti o tarafa gitmeyelim, çarşı tarafına gitmeyelim.
Anne.
Kahve durağını buradakine gidelim dedi.
Evet.
Evet.
Songül dedi ki oraya gitmeyelim. Başka oyun. Hem oranın oyun parkı hem oranın oyun parkı daha güzel.
Evet, Songül oraya gitmeyelim dedi. Evet.
Evet.
Tamam, oraya gideriz o zaman.
Şimdi biraz burada oturacağız.
Allah ödüm koptu.
Tabii akşama Songül'ü göndermiyorum. Akşama <laughs> tabii eşiyle de konuşacak. Bize davet ettim. Bugünü biz beraberiz. Bugün zaten cumartesi, hafta sonu.
Evde yemeğim yok. Ne yapayım?
Olsun.
Sevilcan'a 5 gibi eve gitmem lazım. Yemek yapmam lazım diyorum.
<laughs> Hallederiz ya.
Yok diyor, bize gel diyor. Bizde yiyin diyor.
Yani hallederiz. İki bayanız bir şey çıkartamayacak mıyız ortaya?
Yani aynen. Çıkarırız illaki.
Tabii canım. <laughs>
Aynen öyle.
Evet, biz biraz dolaşalım. Tamam aşkım. Evet, biz Melek teyzemin oraya geldik. Ne yapıyorsun bakalım? <laughs>
Ay canımsın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kahve yapmayı unutmuşum bakkala.
Hı.
Bunu biliyorum. Bunu nereden almıştınız?
Bebeğim. Ama bakkalda var. Şu bakkalda yavrumun.
Aa, bu bakkalda varmış şu bakkalda.
Bakkalda var aşkım, var. Ondan var.
İstiyorum anne.
Ben şimdi o bakkala zaten bak şeye gidiyorum aşkım.
İstiyor mu?
Ben git sen de gelir
Kahve yapacağım.
Teyzeyi bekle.
misin?
Ama dönüşte benim başka yere gitmem lazım. Sevilcan onu sen götür o bakkala yavrum.
2 lira var değil mi burada?
Hı hı, 2 lira.
Ben
Hadi el ele tutuşun gidin bakayım oradan. Sakın yola gitmeyin.
Kenardan kenardan. Bizim Elif maşallah koşa koşa orada orada bakkaldan çıkmıyor.
Gider diye düşünüyorum.
Dün ben Songül'ümü dün mü gördüm kız ben? Herhalde. Ya dün gördüm.
Ay, Songül su istemişti.
Soğuk mu acaba sıcak mı?
Hı hı, soğuk su istedi.
Soğuk su istese yavrum burada. Sen ne yaptın çocuğum?
Ben de ne yapayım? Aynen devam.
İyi yaptın kız. Özlemişim.
<laughs> Çarşıya çıktık da böyle bir uğrayalım dedik.
Özlemişim. Selçuk benden bir şey daha
Da anneannem.
Hani Dekore diye birisi var ya.
Hani ayak şişti. Ayak değil mi şişti ayak. Kötü ki oldu. Yürüyemiyorum daha. İlaç aldım da bakalım kullanalım olmasa bize gideceğim ne yapayım daha. Bunu bir yazmadı bana.
Hepsi çıkıyor.
Ben kafada istemedim. Bağ verdikleri suya koymalı. Günde bir tane hap. Tamam da o onu şey yapmadı. Ağrı kesici diyor. Ağrı şey yapıcı öyle dedi.
Yapamıyorum. Bak böyle hızlı yapmam lazım. Hadi gidelim gel. Bak ne yapıyor biliyor musun? Abi gel ortada kal sen.
<laughs>
Tut elimi.
Çektin mi?
Hmm.
<laughs>
Şimdi gidiyoruz. Buradan inşallah sıcak simit bulabiliriz.
Bu kapı nasıl açılacak?
Şurada. Simiti zaten burada ya. Şimdi simit almaya gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
İnşallah sıcak simit vardır.
Hiç mi yapacağım?
Evet, simitlerimizi aldık.
Simit fırından <laughs> simitimizi aldık.
Ama sıcak sıcak yeni çıktı. Bayağı da kuyruk vardı orada.
Şu an bayağı sıcak.
Üfle üfle.
Şuradan fırından aldık kumyalı simit.
Aa, o yeni çıkmış bu da. Yeni çıkmış.
Aşkım sana şimdi. Evet, şu an kaynar kaynar.
Simitimizi ver Sevilcan. Çok acıktık.
Anne üfle sen.
Üfleyeyim mi?
Bak.
Tutmam lazım.
Bak.
Ama şu an yiyemezsin herhalde.
Dokun dokun.
Çok kaynar. Aşkım çok kaynar.
Aa dur dur bir dakika. Yok yok alamam. Ay kalsın.
Evet.
Az biraz kalsın, çok sıcak.
Evet, biraz soğusun, tamam mı?
Benimki ılık.
Şu an çok sıcak.
Bak benimki ılık.
Ama elle bak.
Seninki poğaça.
Ilık benim.
Yeni çıkmadı ki o.
Çok sıcak değil böyle.
Nasıl böyle çok sıcak?
Anne üfle ne olur, üfle üfle. Ağzına değdirmeden üfle.
Aşkım kopar. Biz kahve durağında oturduk. Video çekmedim sanırım, unuttum. <laughs> Songül hatırlatıyor bana.
<laughs> Ay domatesler ne kadar güzel.
Yani bakın şöyle.
Biberler. Az göstersene.
Şöyle.
Şurada şurada.
Ha, evet.
Kamerayı çevirdin mi?
Hı hı.
Ay biber domates çok güzel olmuş.
Şöyle yakınlaştırmaya çalışıyorum. Tabii ön kamera olduğu için. Evet, şu şekilde yaptım.
Kızıl domatesler çok güzel oluyor ha.
Oh, ne kadar lezzetlidir şimdi, değil mi?
Tadı var ya çok güzel.
Baksana.
Biberler. Ay ne güzel. Canım çekti vallahi.
Ay deme şöyle bir tane koparsak böyle yesek.
Ya baksana küçük küçük. İzin verseler de alsak.
Video çekmeyi unuttum. <laughs> Tanem'le Melike milkshake içtiler. Tabii Tanem <laughs> içerken birazını döktü.
Masayı batırdı.
Tekrardan, evet, tekrardan istedi ama maalesef almadık. Şimdi ise eve gidiyoruz.
Gelin kızlar, buraya gelin.
Yemek maceramız başlayacak şimdi.
Gel biz eve biliyoruz. Gel biz gidelim.
Gel.
Yemek yapacağız.
Ne yemek yapacağız?
Ne yapalım?
Bakalım malzememiz ne varsa onlardan yaparız.
Ama evde <laughs> pancar çorbam var.
Oo, çok severim.
<laughs> Evet, sordum Özhan yiyor mu diye.
<laughs> Giresunluyuz biz.
Enişte bey yiyor mu diye.
Tabii yiyor.
O da yiyormuş.
Aha.
Pancar çorbam var. Bakalım yanına. Allah kerim. Allah ne verdiyse.
Yaparız bir şeyler. Yani.
Evet. <laughs> Yemek öncesi börek yaptık hemen.
Atıştırmalık sadece.
Şu an evet atıştırmalı.
Zaten 1-2 saat sonra eşlerimiz de gelir, yemek yeriz diye.
Evet, o zaman yoksa hiçbir şey yiyemeyiz. Akşama yemek var.
Evet, böyle aperatif börek yiyelim dedik.